Herkese selam arkadaşlar. L P S Miniş Abla kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zaten yeni aldık. Ama ona rağmen L P S Miniş Abla yine miniş almış. Evet L P S Miniş Abla, ne diyorsun bizlere? Yani Zuzu yeni almadık yani kaç ay önce <laughs> aldık en son miniş. Olsun, yine de yeni sayılır. Neyse e, ama bu miniş hediye geldi arkadaşlar. Evet. Çünkü bugün özel bir gün arkadaşlar. Yani evet. İki de bir kamerayı kapatmaz. Bugün özel bir gün olduğu için arkadaşlar L P S Miniş ablaya hediye geldi bu. E, arkamda değil de şurada olan paket. E, ve şimdi bu paketi açacağız ve ona hediye veren arkadaşına çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz ve yakında yine yeni miniş alacağız. Yarın ya da başka bir gün alabiliriz. Ama önce bu minişin paketini açmak istedik. Çünkü sabredemedi L P S Miniş abla. Evet ya, dayanamadım, ne yapayım? Evet, o zaman hadi çok bekletmeden sizi. Zaten bir dakika beklettim. Uf. Videoya geçelim. Tara. Evet arkadaşlar, böyle bir miniş seti çok güzel değil mi? Çok tatlı bir miniş seti değil mi? İçindeki ben özellikle bu miniş ve bu miniş için çok heyecanlanmıştım. Çünkü çok güzeller.
Yani özellikle dedim ama zaten içinde iki tane miniş var.
Neyse, en çok bunun için heyecanlandım. Bu kaplumbağa minişi çok istiyorum. Arkadaşlarım da bu minişi çok beğendi. Siz en çok hangisini beğendiniz? Eğer yorumları açabilirsek <laughs> yorumlara yazın, artık açıyorum. Neyse, ve bunu minişlerle çekecek harika bir video konum var aklıma gelen. Ee, hiçbir yerde görmedim, hiçbir videoda da görmedim. Çok mutluyum. O, onu çekmek istiyorum gerçekten. Ne olduğunu muhtemelen azıcık çok ufaktan tahmin edebiliyorsunuzdur. Eğer tahminleriniz varsa yorumlara yazın ama muhtemelen yazmanıza fırsat vermeden ben bu videodan hemen sonra o videoyu da çekeceğim ve yayınlayacağım aynı anda. O yüzden muhtemelen tahmin şansınız olmayacak ama yine de paketi hadi inceleyip <laughs> açalım artık. Evet, önce şu arkasındaki diğer paketlere bakalım. Burada gördüğünüz gibi bu Series iki yazıyor. Yani ikinci seri minişler arkadaşlar. Eski minişler geri döndükten sonraki birinci seriyi ben alamadım. Hiç birinci seri minişim yok. Ama ikinci seri minişim olduğu için çok mutluyum. Bakın Zuzu da burada. <laughs> Ünlüyüm, gördünüz mü? Buradayım. <laughs> Evet, Zuzu da buradaki mini setinden çıktı. Onun yanından çıkan miniş de şurada. Bu miniş arkadaşlar, Zuzu'nun yanından çıkan miniş de. Bu da çok tatlı. Evet ve ben bu seti önce almak istedim. Çünkü en güzeli bence buydu. Sonra da en çok beğendiğim ikinci set de şu setti. Çünkü bu, mini, bu iki minişi de bayılıyorum. Yani çok güzeller. O yüzden çok heyecanlanmıştım. Zaten buradan bir tek bu seti beğenmedim ya. Bu set kötü geldi bana. Nedense oradaki minişleri pek sevemedim. Özellikle şu kapibara olduğunu düşündüğüm minişi beğenmedim.
Ama bu iki miniş de çok tatlı ama daha çok bunları seviyordum, bu setleri. Bakın mini setlerinde de hangi minişin kartına çıkacağı görünüyor. Buradan da kaplumbağanın çıkıyor, yani benim sevdiğimin. Bu setten de bu minişin çıkı çıkmıştı. Ya çok mutluyum ya. Hadi artık açalım. Ama daha incelememiz bitmedi. <laughs> Neyse şimdi mini setimizin şöyle üstünde de kocaman Littlest Pet Shop yazıyor. Littlest Pet Shop yazmayanlar arkadaşlar maalesef gerçek değiller arkadaşlar. Sahte minişler, onları almayın. Onlar güzel olmuyorlar. dört yaş artıymış ve evet, dört yaşından küçükseniz maalesef oynayamazsınız. Burada da Obur'a benzeyen bir miniş var ama Obur'a pek tam benzemiyor. Obur'un annesi Yeşim'e benziyor. Obur da gelsin de görelim. İki dakika kamera arkasında dinleneyim dedin. Onda da beni çağırıyorsun yav. Neyse gidiyorum. Tamam, artık açalım. Şimdi
Çok güzel olduğu için kutuyu biraz saçma yapıyorum ama açacağım, artık çok heyecanlandım.
ee, şurada uyarı var. Boğulma tehlikesi olduğu için yani eşyaları, içindeki eşyaları yutacak bazı küçük şapşik çocuklar olabilir. <laughs> Yani küçük çocuklar tabii ki bilmeden yutabilir. Mesela bu lezzetli havuçu. O yüzden dört yaşından küçükler alamıyor ve makas getirip geliyorum. Makas. Evet, belki de makasa ihtiyacımız yoktur. <laughs> Nereden biliyorsak. Neyse, şimdi şurasını açıyorum. Burada var arkadaşlar. Aa, çok heyecanlı. Şimdi minişlerimizi çıkarıyorum ve aa, çok güzel. Böyle miniş. Ay, çok tatlılar. Kafaları bakar mısınız? Oynuyor. Çok güzel ve e, bu kutuya da bakacağız. Daha değil. Önce minişlerimizi şöyle kenara alalım. Hemen kutuyu inceleyelim. Yani benim kararsızlık peki.
Daha değil dedim. Direkt kutuya geçtim.
Neyse, içinden, bu kutunun içinden aynen böyle küçük arka planlar çıkıyor. Ben bunları videolarımda kullandığım için böyle dekore etmiştim. Ama bunu dekore etmeden kullanabilirim. Ee, evet, içinden böyle bir kutu çıkıyor arkadaşlar. Gerisi boş kutu. Bunu isterseniz saklayın, isterseniz saklamayın. Ben bunun diğerininkini atmıştım. Böyle bir kutu çıkıyor arkadaşlar. Bakın Zuzu böyle mesela burada video çekebiliriz onunla. Evet, biz daha önce bunları da çektik. Evet arkadaşlar, şimdi bunun arkasında da böyle minişimizin şeyi görünüyor. Şeyi ne? O ne yani? Bunun adı, bunun adı ne oluyor? Neyse. <laughs> Katalog diyelim. Kataloğumuz çıkıyor diye biliyorum. Neyse, bunu açalım. Ah, tamam, çok kötü yırtmadım. O yüzden rahat olabiliriz. Bakın çok tatlı. Neyse, ben bunu kaldırıyorum. Şimdi buna bakacağız. Bunu açalım ve evet, çok güzel.
Çok güzel. Şimdi onu buradan kessek mi, yırtsak mı, yırtalım. Neden her şeyi yırtıyorsam. Ve Allah! Tada! Önce şu minişimizin güzeller güzeli kartına bakalım. Çünkü çok güzelmiş gerçekten. Böyle bir kaplumbağa miniş var ve burada da minişimizin kişilik özellikleri var. Kişilik özelliklerine de e, buradaki katalogdan bakıyoruz. Katalog çıktı mı? Hah, buradaki katalog arkadaşlar. Buna en son bakalım. Şuradaki çıkan şeyi göstereyim önce. Bir dakika çıkarayım. İçinden böyle bir miniş kart çıkıyor. Kodu var. Herhalde bu minişlerin oyunuyla alakalı bir şey. Ben tam olarak bilmediğim için açıklamak istemiyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. Siz bunu araştırabilirsiniz. Eminim ki Google'da çıkar. O yüzden bir gidin araştırın. Ben tam bilmiyorum. Araştırmadan açtım. Keşke bu videodan önce araştırıp gelseydim daha iyi olurdu. Neyse şimdi kataloğu hızlıca göstereyim. Bir de bunun minişin kişilik özelliklerine bakalım. Bakın kataloğumuz bu şekilde ve yarın bu miniş bize gelebilir arkadaşlar. Belki yarın onu bulursam alacağım. Burada da başka minişler var. Şöyle bakayım, videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Biraz hızlı oldu ama böyle. Şu minişi de çok istiyorum ama bulamadım daha. Böyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi minişimizin kişilik özelliklerine buradan bakabiliyoruz. Bu kaplumbağa minişimizin kişilik özellikleri friendliest yazıyor. Yani e, kalbin numarası. Yani arkadaş canlısı, yani çok arkadaş canlısıymış. Level iki yani ikinci seviyeymiş ve rare'mış, yani nadir bir minişmiş arkadaşlar. Buradan e, böyle bilgilerine bakabiliyorsunuz. Ben çok güzel arkadaşlar. Hep ben ne zaman miniş açsam onun bilgilerine böyle bakıyorum. Evet, şimdi minişimize geçelim. Çok uzattım, inşallah sıkılmazsınız. Evet, şimdi hepsini sırayla inceleyeceğiz. Önce aksesuarlarından başlayalım. Aksesuar değil, yiyecek, içecek hepsi. Böyle mükemmel yiyecekler var arkadaşlar. Yani şok geçireceğim. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Yani havucun şirinliği pek gerçekten çok güzel. Bu arada arkadaşlar parmağımı merak edenler olursa yani kesmedim de yara vardı. Onu ben biraz biraz onunla oynayınca kaşıdım falan. O yüzden kanadı, o yüzden bant yapıştırdım. Siz kaşımayın, siz krem sürün. Neyse böyle görünüyor. Çok tatlı. Ben bu havuca bayıldım gerçekten.
Sırada böyle bir içecek var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne içeceği acaba, ama herhangi bir içecek olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. Böyle minişlerin hani ne olduğu pek belli olmayan şeyler olunca insanların morali bozulmamalı bence. Çünkü o zaman istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Yani olumlu yönden <laughs> bakalım. Çok tatlı bir miniş kupası arkadaşlar. Bununla ne videolar gelir. Yani yarın gelecek arkadaşlar. Yani yarın gelmezse de bu video geldiğinde gelir yani. Çok yakında gelecek eğer siz bu videoyu izliyorsanız. Ya da bunu mesela böyle kullanabilirsiniz. İçine havuç falan koyabilirsiniz. Ama daha şampiyonlara verilen bir kupa gibi. Neyse, minişlerimize geçelim. Öncelikle bu tavşan minişimiz. Ya şunun şirinliğine bakın. Çok tatlı. Böyle görünüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Gözleri de aynen böyle ışıl ışıl. Çok güzel arkadaşlar. Bunu ne kadar güzel <laughs> yapmışlar. Çok tatlı. Bayağı güzel bir miniş bu arada. Adı ne olsun? Bu miniş için hiç isim bulamadım. Hani <laughs> ben biraz saçma isimler koyabilirim. <laughs> Bilmiyorum. O yüzden yorumlara mutlaka fikirlerinizi yazın. Yani mutlaka yazın. Tabii eğer yorumları açabilirsem. Neyse, diğer minişimize geçelim. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın ve kulağında kalpler var. Ve minişler, eğer bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum. Minişlerin arkasında böyle L P S yazmıyorsa o gerçek miniş değildir arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki minişimize geçelim. Bu miniş mükemmel. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Böyle bir kaplumbağa miniş ve çok güzel, çok şirin. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Çok tatlı görünüyor. Azıcık şöyle büyütmeyeyim. Böyle çok tatlı. Şu kabuğunun şirinliği. Ay. <laughs> Ve arkasında da böyle kalp var. Sanırım o Friendliest çıkmıştı ya arkadaşlar, böyle kalpli. Onunla bir alakası olabilir belki. Bu da muhtemelen öyle. Kişiliği arkadaşlar. Çünkü aynı pakette olanların kişiliğini benzer yapıyorlar gibi anladım. Çok şeker arkadaşlar ve bakışları o kadar tontiş tatlış ki arkadaşlar. Çok çok beğendim. Çok şirin. Evet arkadaşlar, mini setinden çıkan her şeyimiz burada arkadaşlar ve çok güzeller. Arkadaşıma bana böyle harika bir set hediye ettiği için çok teşekkür ediyorum buradan. Açıklamalar <laughs> kısmına da yazarım teşekkürümü. Ee, şimdi sonraki gün, yarın muhtemelen bir, bir tane daha miniş alacağım arkadaşlar. Ee, çünkü dediğim gibi <laughs> istiyorum. Neyse, miniş alacağız yarın. O yüzden bir tane daha açılım videosu gelebilir. Aslında hem bu mini setiyle o mini setini aynı zamanda açarak böyle toplu bir açılım videosu yapmak istedim ama sabredemedim. Çünkü ben bu mini setini birkaç gün önce aldım ve hala tutuyorum. O yüzden bugün açmam gerekiyordu. <laughs> Sabrım taştı.
Evet arkadaşlar, o zaman hadi artık kapanış video kapanışımızı da çekelim. Evet, artık kapanışımızı da çekiyoruz. Ve bizi izledi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yeni minişlerimizi nasıl buldunuz? Sorularımıza, yani minişler için isim önerilerine falan mutlaka yorumlarda cevap verin arkadaşlar. Ee, eğer yorumlar açabilirsek tabii ki. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.